Aşırı sıcak insan hayatını tehdit ediyor. Uzmanlar özellikle öğlen saatlerinde dışarı çıkılmamasını öneriyor. Peki zararlı güneş ışınlarından korunmak için ne yapmalı? Ayrıntılar haberimizde.
Çok sıcak.
Fıskiye girdik sıcaktan. <laughs> Şu an kurumayı bekliyoruz.
Türkiye çöl sıcaklarını yaşıyor. Gölgedeki sıcaklık 35 dereceyi buldu.
Gölgelerde vakit geçiriyoruz.
Gölgede oturuyoruz. İşte su elimizde, su şişesi. Onunla vücudun su kaybını önlemeye çalışıyoruz.
Güneş bağışıklık sisteminin dostu, D vitamini kaynağı. Ancak dikkat edilmediğinde en büyük düşman.
1. Leke yapar. 2. Yaşlandırır. 3. Kılcal damarları genişlendirerek kızarıklıklar yapar. 4. Deriyi inceltir. 5. Alerjileri tetikleyebilir.
Zararlı güneş ışınları cilde zarar veriyor. Vücuttaki benlerde cilt kanserini tetikliyor.
Uzmanlara göre sıcak havalarda dışarıya çıkarken mutlaka güneş gözlükleri takılmalı ve geniş siperlikli koruyucu şapkalar kullanılmalı.
Şapkayı devamlı takarım güneş gelmesin diye. Gözlüğümü devamlı takarım, hiç çıkartmam. Gözlerim zarar görmesin diye.
Saat 10 ila 16 arası oldukça kritik. Uzmanlara göre özellikle hasta ve yaşlılar bu saatler arasında sokağa çıkmamalı.
Güneş koruyucu bile olsa güvenip de saatlerce öğlen sıcağında dışarıda gezilmemesini öneriyoruz.
Normalde 12 ile saat 3 arası genelde çıkmıyorum çünkü hani aşırı sıcak oluyor ve gerçekten nefes alınmıyor.
Yanımıza su alıyoruz. Onun dışında güneş kremi kullanıyoruz bolca.
Güneş kremi kullanımı hayati önem taşıyor. Ne zaman sürülmesi gerektiği de bir o kadar önemli.
İşimiz var, gücümüz var, mutlaka dışarı çıkacaksak dışarı çıkmadan 15 dakika önce mutlaka uygun bir güneş koruyucu sürüp 15-20 dakika bekleyip ondan sonra dışarı çıkarsak.
Güneş kremini sevmiyorum çünkü terleyince akıyor. Şapka da alnımı terletiyor çok fazla. Güneş gözlüğümü de kaybettim.
<laughs> Kaç yaşındasınız?
68.
Ama cildiniz daha genç duruyor.
Tabii krem sürdüğüm zaman cilt daha kaymak gibi oluyor. <laughs>
Son uyarı ise kıyafet seçimi.
Sanılan aksine mesela bir kıyafet giydik, güneşten korunduk. Hayır. Bir kıyafeti güneşte tuttuğumuzda aslında görmüşsünüzdür, herkes bunu test etmiştir. Oradan güneş görünebiliyor. Onun için sık dokulu tekstiller giymek uygun olacaktır.
Evden çıkmadan önce annem uyardı. Siyah giyme diye.
Giyiyorum, beyaz giyiniyorum. Siyah renk çok güneş emiyor.
Uzun kollu giyiyorum sıcaklarda çünkü güneşten vücudumu korumuş oluyorum.
D vitamini almak için de kısa kollu gezmek lazım. Yani koldan ve elden D vitamini alınıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.